Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kardeşler Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün patlıcan kebabı ile karşınızdayız. Malzemelerimize geçelim.
beş altı adet büyük boy patlıcan, altı yüz gram orta yağlı kıyma, iki yeşil biber, bir adet büyük kırmızı biber, beş altı adet orta boy soğan, iki üç adet domates, iki diş sarımsak, yarım demet maydanoz. Ben baharat olarak köfte harcı kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz bir tatlı kaşığı kekik, iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon kullanabilirsiniz. Sosu için malzemeleri: iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su. Patlıcanlarımızı doğramaya başlayabiliriz. Ben videoyu başlatmadan önce bir leğene su hazırladım. İçine bir tatlı kaşığı tuz attım. Ee, doğradığımız patlıcanları tuzlu suyun içerisine bırakacağız. Bu şekilde yarım saat duracak. Patlıcanlarımızın acılığı da gitmiş olacak. Başlarını kesiyoruz arkadaşlar. Bir buçuk parmak kalınlığında kesmeye başlıyoruz. Çok büyük olursa patlıcanlarımız pişmez. Şimdi tuzlu suyun içerisine bırakabiliriz. Tüm patlıcanlarımızı doğradıktan sonra tuzlu suyun içerisine bırakıyoruz. Şimdi köftemize geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle malzemelerimizi ortadan ikiye bölüyoruz bu şekilde. Rondodan geçireceğiz.
Hepsi hazır arkadaşlar. Şimdi geçirmeye başlayalım. Malzemelerimizi bu şekilde rondodan geçirdik. Çok küçük yapmıyoruz. Şimdi leğenimizi alabiliriz. Daha sonra köfte harcımızı ve tuzumuzu. Şimdi yoğurmaya geçebiliriz. Köftemiz hazır arkadaşlar. Şimdi tepsiye dizilişine geçebiliriz. Ben bu köftelerimi bu boyutta hazırladım. Şimdi iki tane patlıcanımızı alıyoruz. Ortasına bir adet köfte. Bu şekilde işlem bitene kadar ediyoruz. Şimdi hazırladık arkadaşlar patlıcan kebabımızı. Ortasına soğan, sarımsak, domates, biber ne dilerseniz atabilirsiniz. Kebabımızın son hali bu. Şimdi sosumuzu hazırlamaya geçebiliriz. Öncelikle tereyağımızı tenceremize alalım.
Daha sonra sıvı yağımızı, tereyağımızın erimesini bekleyelim. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi sosumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Fırına göndermemiz için hazır. Şimdi üzerini folyoyla kapatıyoruz. yüz yetmiş yüz seksen derece sıcaklığında bir saatte pişiriyoruz arkadaşlar. Bir saat sonra görüşmek üzere. Arada kontrol edelim. Patlıcan kebabımız fırından çıktı. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Köftesi bu şekilde. Sebzeleri, patlıcanı. Ben yoğurt ile servis etmeyi tercih ettim arkadaşlar. Siz dilerseniz yanına pilav yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.